Herkese selam arkadaşlar. dört Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için yine iki mücadele seçtim. Cumartesi gününe kadar, ligler başlayana kadar böyle tek kombinle ilerleyeceğiz. Cumartesi gününden itibaren farklı kombinler, fazla maçlar, daha detaylı bir video olacak, daha detaylı analizler olacak. Şimdilik yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Kombin kombin kazana kazana cumartesi gününe kadar gitmeye çalışacağız. Umarım öyle de olur. Tabii ki her zaman kazanamayız, kaybetmek de var. Ben elimden geldiğince sizlere en makul tahminleri vermeye çalışıyorum. Hani olur da yatarsak hani çıkıp da ben oynamıyorum sahaya. Çünkü bazen şöyle oluyor. Bir mücadeleye mesela ev sahibi kazanır diyoruz. Ev sahibi tek kale oynuyor ama gol atamıyor. Hani burada benim yapabileceğim bir şey yok. Ama mesela ev sahibi kazanır dedik. Ev sahibi top oynayamadı, kaleye gidemedi. Deplasman takım bastı bastı kazandı. O zaman bu benim hatamdır. Ama ilk dediğim gibi oynayıp oynayıp atamazsa da bazen benim elimde olan şeyler değil. Şimdi iki mücadelemiz var. Fenerbahçe Slovacko, Malmö Dudelange mücadelesi. Bu mücadelelere en ideal tahminleri almaya çalıştım. Şimdi sizlere bu mücadelelerimi anlatacağım. İlk mücadelem Fenerbahçe Slovacko mücadelesi. Fenerbahçe UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden Dinamo Kiev'e sürpriz bir şekilde elendi. Açıkçası iki maçta da içeride dışarıda üstün oynadığı mücadelede şanssızlıklarla baş edemedi. Ve son mücadelede iki bir mağlup olarak uzatma dakikalarında yediği golle Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Şimdi şansını Avrupa Ligi'nde deneyecek. Açıkçası kolay bir rakibi var. Slovacko. Hani Fenerbahçe Slovacko'dan dört beş gömlek üstün bir takım. Şimdi Fenerbahçe'de bazı önemli eksiklikler var. Bunlardan birisi Altay Bayındır, Salaye. Onun dışında İrfan Can Kahveci. Yeni transfer neydi o adamın adı ya? Bir adam aldık ya şu forvet. Adı şu an dilime gelmedi ya. Jo, yok neydi? Unuttum işte o adam. Joao Pereira'ydı galiba. Evet. Onun sakatlığı var. Özellikle Altay'ın olmaması Fenerbahçe için birazcık dezavantaj ama Fenerbahçe yine kadro kalitesini ortaya koyarak bir şeyler yapmaya çalışacaktır. Şimdi Slovacko'nun muhtemel on birine baktığımız zaman bazı tanıdık isimler var. Mihail Kadlec gibi. Onun dışında şöyle pek tanıdık isim göremiyorum ama hani Fenerbahçe çok daha üstün bir takım. Oranlara baktığımız zaman da bu ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'nin bir yirmi bir oranı var. dört on beraberlik, altı iki Slovacko. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden elenmeyle beraber böyle Fenerbahçe taraftarıyla yönetim arasında böyle bir tık şey olmaya başlar gibi oldu. Ama yine taraftarın desteği tam. Henüz sezonun başı, yeni hoca Jesus'a bir güven var açıkçası. Şimdi Fenerbahçe bu mücadelede Slovacko gibi takıma Kadıköy'de de eğer kazanamazsa Jesus'a ben kendi cebimden İstanbul Portekiz bileti alacağım tek yön. Hani gitsinler arkadaş artık, anladın mı? Senin bu kadroyla elinde ne yapıp edip senin bu Slovacko'ya karşı evinde kazanman gerekiyor. Kimse kusura bakmasın. Hani oydu buydu demeye gerek yok.
Şimdi ben bu mücadelede Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama galibiyet tarafına gitmeyeceğim. Gol tarafı benim her zaman daha çok hoşuma giden bir taraftır. Ben bu mücadelede Fenerbahçe'nin en az iki gol atabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir otuz yedi olmuş. Bu daha yüksekti ev sahibi buçuk üstü ama şöyle bakalım. bir otuz yedide birazcık az geldi gözüme. Fenerbahçe kazanır da bir otuz yedi. O zaman direkt buradan ben Fenerbahçe'nin iki golünü oynayacağım. bir otuz yedi orandan Fenerbahçe'nin iki gol atacağını düşünüyorum. Ana kombinime bunu ekliyorum. Biraz daha oran yükseltmek isteyenler varsa arkadaşlar bir altmış beş orandan ilk yarı Fenerbahçe galibiyetinde deneyebilir. Fenerbahçe geçen Dinamo Kiev mücadelesinde de ilk yarıyı güzel oynamıştı. Yine aynı performansı bekliyorum. Bu sefer ilk yarıda goller bekliyorum. Fenerbahçe'nin ilk yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. Ana kombine koymuyorum ama sizler isterseniz farklı kombinlerinizde Fenerbahçe'nin ilk yarı galibiyetini değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer mücadelemize. Bu arada dünkü şöyle bir bakalım. Evet. Gelelim dünkü, dün diyorum özür dilerim. Diğer mücadelemize Malmö Dudelange mücadelesi. Şimdi Malmö çok güzel bir çıkışa geçti açıkçası arkadaşlar. Şöyle e, şunu göstereyim. Şampiyonlar Ligi'ne açıkçası veda etti ama Avrupa Ligi'nde ilerleyebileceğini düşünüyorum. Ligde özellikle çok iyi işler yapıyor. Gelene gidene atıyor. Hani şöyle baktığımız zaman evinde zaten gelene gidene iki üç atmış. Bir tek Zalgiris'e karşı şansı tutmadı. Onun dışında ligde gayet iyi. Dudelange'e baktığımız zaman hmm, hangi ligin takımıydı ya? Evet, Lüksemburg Ligi'nin takımı. Zaten Lüksemburg milli takımı ne ki? Lüksemburg Ligi'ndeki takımlar ne olsun? Malmö rahat bir galibiyet alacaktır. Gollü bir galibiyet alacaktır. Ben bu mücadelede şöyle yine gollere yöneleceğim. Bu mücadelede benim tercihim bir kırk dört orandan iki buçuk üst şeklinde olacak arkadaşlar. Ben bu mücadelede en az üç gol geleceğini düşünüyorum. Bu üç golü de Malmö'den bekliyorum. Ev sahibi iki buçuk üst yerine hani olur da belki Malmö gol yer mi sanmıyorum ama yine ev sahibinden ziyade oran beni tatmin ediyor. Direkt iki buçuk üste yöneleceğim. Bu mücadele en az üç gol olacağını düşünüyorum. Bu mücadele için tercihim de bir kırk dört orandan iki buçuk üst şeklinde. Ana kombinimiz şöyle. Fenerbahçe, Slovaçko, ee, ev sahibi bir buçuk üst, Malmö, Dudelange iki buçuk üst. Hatta bir de şöyle alternatif bir tık daha yüksek oranlı bir kombin yapalım. O da arkadaşlar ilk şöyle bir bakalım. Fenerbahçe ilk yarı bir bir altmış beşten Malmö mücadelesine baktığımız zaman onun ilk yarısı nasıl bir bakalım. bir kırk beş onun. Onu değerlendirmek yerine aslında şöyle Malmö'nün atacağı üç golün oranı nedir bir bakalım. Evet, bir doksan beş. Bir de yüksek orandan şöyle bir kombin değerlendirelim, bir doksan beş. Şimdi tekrar ediyorum. Ana kombinimiz, ideal kombinimiz, yüksek girebileceğiniz kombin. Fenerbahçe, Slovaçko ev sahibi bir buçuk üst. Malmö, Dudelange iki buçuk üst. Yüksek oranlı kombinimiz Fenerbahçe, Slovaçko ilk yarı bir, Malmö, Dudelange ev sahibi iki buçuk üst şeklinde. Şimdi bir de sizlere e, kombinlerimi kupon olarak gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, önce ideal kombinimizi oynuyoruz şöyle. Ee, Avrupa Ligi.
Malmö iki buçuk üst. bir yetmiş iki oran, bakın gerçekten gol vardaki oranlar öyle güzel ki. Hani bu oranlar sizleri yüksek. Bakın mesela Fenerbahçe'nin bir otuz yedi oranı vardı iki golünün. Burada bakın bir elli iki, yani muazzam oranlar. Hani oranlar yüksek diye, yaptığımız kombinlerin oranı yüksek diye size gelmesin. Gol var çok yüksek oranlar verdiği için böyle oluyor arkadaşlar. Şuna bakın, iki altmış bir gibi bir oranımız oldu. Şöyle hemen ana kombinimizi oynayalım. Evet, ana kombinimizi oynadık. Şimdi bir de yüksek oranlı kombinimizi oynayalım. Şöyle ilk yarı bir bir seksen altı. Malmö. Hani yüksek oran dediysem de öyle o kadar çok yüksek oran değil. Şöyle iki on beş toplam oranımız dört oran oldu. Öyle küsuratta bunu oynayalım. Evet, iki kombinimiz bu şekilde. İki kombinime de gerçekten güveniyorum. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.